Vallahi ben ekonomiden falan çok memnunum. Hiçbir şikayetim falan da yok.
Ya kızım bu röportajı falan vermeyin televizyona, kapıma kadar gelirler polisler, ne yaparım ben?
Adrian, bundan sana var ya istediğim şeyi söyletebilirim.
Ankara, Çorum, ebenize ko. Hacı abla şu Gabriel mıdır nedir, nerede lan o? Ayol ne kızıyorsun, gel ben seni götüreyim. Hacı abla biz evde 3 kişiyiz, bu masayı ne yapacağız ya? Bu kim abla? Baba ne yapıyorsun la?
Kendimi yemeğe verdim Adrian. Şu tasarım mıydı neydi, saldım o işleri. Alayına grep yapıyorum.
Ya baba bundan sonra yani çalışmayacak mısın sen?
Ulan mal oğlum benim, şu yüzükleri sattık. Oğlum alayına zengini fakiri herkes aldı. Ben de baktım olmuyor, böyle tarzımı falan da değiştirdim. Nasıl olmuş? Var ya bence çok karizmatik oldum ya.
Ya Ali kapat telefonu, kontürüm bitiyor.
Adrian kantine gel, sana bir şey anlatacağım.
Alanyanıza yüzünün olması seni rahatsız etmiyor mu? Yo yani niye etsin ki? Ay ne bileyim, böyle düşünsene seni kendi kendine sövdürebiliyorlar mesela.
Şimdi millet, ben Madara'yım.
Aa Madara mısın? Yo bence iyi çocuksun.
Madara diyorum gerizekalı.
E dostum o da Madara dedi zaten.
Ben Uchiha Madara diyorum gerizekalı.
E ben Sasuke'yim o zaman.
Sen Sasuke'nin kılı bile olamazsın kızım.
Ay selam arkadaşlar. Laylacım sen git en iyisi ya. Bu ortam için senin IQ'un biraz fazla yüksek. Ben de Sakura olayım o zaman.
Şimdi arkadaşlar birini akumalattıracağız. Sonra da Monarch'la nasıl iletişim kuruyor öğreneceğiz.
E kimmiş o?
Bu iş için malın birini bulmamız gerekiyordu. O da Gabriel Agreste.
Ya Necmi şimdi bak mal falan diyorsun, ayıp oluyor ha. Seni akumalatmak istiyorlar.
Kim?
4 tane ergen.
Onların anasını avradı.
Biri oğlun. Aa borca battık vallahi, ne pahalıdır şimdi bu, olamaz. E Tyler ne haber dostum? Evet bunu yapacağım aynen. O olamaz, ne büyük başarısız.
Oğlum 15 yılda bir veli toplantısına geldim. Onda da İtalyan mutfağı oldum lan.
Naruto ben Hinata. Naruto boş ver onu, ben Sasuke. İlk ve tek aşkın.
Monarch ne haber? La Monarch sen ne vizyonsuz bir insansın ya. Tam dördüncü kez aynı güç verilir mi ya? Adrian'cım izlediğim şeyden şunu çıkardım. Monarch ve senin baban asker arkadaşı. Ben koleksiyoncu ama Konyalı koleksiyonu yapıyorum. Manyağa benziyorum değil mi? Arkadaşlar size bir sürprizim var. Sizi mükemmel ekibimizin yeni bızdıklarıyla tanıştıracağım. Bızdıkları var ya nasıl kandırdım ama. Tamam oğlum anladık. İyi ki bir şey başarmışsın ha sen de.
Abone ol yoksa evini basarız biz, bak çok ciddiyiz. Abone ol yoksa evini basarız, bak biz çok ciddiyiz.